Annem Biga'nın hem anne tarafından hem Biga tarafından, yani baba tarafından Biga'nın köklü ailelerinden. Annesi Biga'nın yerlisi, Biga'ya çok yakın bir köyde doğmuş, orada büyümüş, orada yetişmiş. Sonra yine o tarihte Karpuzoğlu ailesi, şimdiki Karpuzoğlu soyadını kullanan insanlarla ilgisi pek yok. Karpuzoğlu ailesinden Hamdi Bey'le evleniyor. Ninem. Ondan da annem dünyaya geliyor, Ayşe Hanım. Annem benim hayatımda son derece etkili olmuş bir insan. Babam Serez'di aslen. 17 yaşındayken Balkan Harbi'nde Serez'i Bulgarlar istila ediyorlar. Babamlar da Bulgarlara esir düşmemek için can kurtarma kabiliğinden Selanik'e kaçıyorlar. Selanik'ten de bir vapura binerek İstanbul'a geliyorlar. 17 yaşındayken oluyor bu olaylar. Demek ki bir sene falan geçtikten sonra babamı da askere alıyorlar ve Biga Askerlik Şubesi'ne katip olarak görevlendiriyorlar. 18-20 yaşlarındayken evleniyorlar. Orada annem de yetişmiş bir genç kız. Evleniyorlar. Biz ondan 4 kardeş sağ olan, 4 de küçük yaşta toprağa verilmiş 8 çocuktan birisiyim ben. Annemin 8 çocuğundan birisi. Benim 2 büyüğüm ve 2 küçüğüm Danişment mezarlığında gömülü. 2 büyüğüm 3'er günlükken vefat ediyorlar. 2 küçüğümden birisi de yine 3 günlükken vefat ediyor. Yani bir tanesi ismi Behtiye olan, o 5 yaşında vefat etti. Onu biliyorum galiba. Benim çocuklukta kardeşim olarak beraber büyüdüğümüz bir kızcağızdı o. Çok iyi böyle zeki, uyanık, akıllı, oturaklı bir çocuktu. Hatta ben haşarı bir velettim de o annem onunla beni şey yapıyordu. Bak kardeşin şöyle, işte kardeşim böyle falan diye. Ben de kızıyordum bu sefer kardeşime. <laughs> Öyle oluyor. Çocukluğumuzun ilk yılları bir köyde geçti. Sonra Biga'ya babam. Babam manifatura ve züccaciye üzerine ve bakkaliye üzerine iş yapan bir iş adamıydı.
Adı neydi?
Şevket. Şevket Efendi diye maruf. Sonra köydeyken O bizim Aydoğan Ünver vardır. Aydoğan Ünver'in babası Hasan. Rizeli onlar esas. O da gelmiş Biga'da. Bizim köyde babamla ortak oldular onlar. Babam dükkanı ona bıraktı. Biz işte birkaç yaşındayken, 5 yaşlarındayken falan Biga'ya gittik. Dükkanı Hasan abi, Hasan amca o tarihte o şey yaptı, sürdürdü. Yani ben de gayet iyi hatırlıyorum. İşte çocukluğumun ilk yılları köyde geçti. O vakit Beyhan ablam da, annenizin komşusu olan Beyhan ablam da benden 10 yaş büyüktür Beyhan ablam. O beni kucağına alırdı, babamın dükkanına inerdik. Hatta bir gün gayet iyi hatırlıyorum. Dükkana indiğimiz vakit dükkanda böyle bir yılan tırmanıyor. Tepeye doğru tırmanıyor, çatısına doğru dükkanın tırmanıyor. Ben haykırdım. Aa dedim ablama. Dedim. İlan dedim. İlan, ilan, yılan. İşte yılan diye böyle ilan. Ondan sonra benim paldır küldür ablacığım çıkardı. Bir onu gayet net hatırlıyorum çocukluk anımda.
Dükkan neredeydi?
Efendim?
Dükkanınız neredeydi?
Biga'da köy ya Danişment köyünde.
Hayır, dükkan köyde.
Biga'da Danişment köyünde o gün.
Ha.
Danişment köyündeki dükkanı anlatıyorum.
Ha, evet.
İşte bu Hasan amcanın da ortak olduğu dükkanı anlatıyorum. Hasan amcaya sonra terk ederek Biga'ya geçtik biz. Yani benim ilk çocukluk yıllarım köyde geçti. 3-4 yaşına kadar. Sonra babam oradaki dükkanı kapattı. Geldi Biga'da ayrı bir iş kurdu. Ayrı bir iş kurdu. Girgin bir adam, atak bir adam babam rahmetli. Muhiti de vardı. İnsanlarla ilişkileri gayet başarılıydı. Bir ara tekel acentası oldu. O ki tekelin şeyleri filan satılıyordu. Köşede bir dükkanda. Sonra bir şey çalıştırdı. Züccaciye, bakkaliye türünden bir şeyler çalıştırdı falan. Yani Biga'da da boş durmadı. O iş yaptı o yıllarda. Ama benim çocukluk anılarımda fazla derin izi yok onun şeyin. Ben işte 3-5 yaşlarındayken o vakit ablam, Beyhan ablam nişanlandı Ali Güremen'le. Hatta gayet iyi hatırlarım. Ali Güremen babamın dükkanına geldiği vakit benim buramda böyle bir para bıraktı bana. Elini öptürdü ve bir para bıraktı gitti. Ben de eve gittiğimizde onu götürdüm. Bak dedim, eniştem verdi parayı falan deyince annem de falan da şaşırdılar. Ablam da annem de şaşırdılar. Canım işte falan. Daha Ali Güremen'i biz de ilk kez öyle tanıdık. Yani benim böyle cebime iyi bir para. O tarihte belki 1 lira, bir altın değerinde bir para bıraktı o.
Onu hiç unutmuyorum bakalım. Derin bir iz bırakmış çocukluk anısı olarak. Sonra tekrar biz birinci sınıfı Sakarya İlkokulu'nda okudum. Okul öğretmenimizi hatırlayamıyorum ama galiba İsmail'di onun da adı. Gayet akıllı, dirayetli bir ilkokul hocasıydı o. Onun derslerinde de ben başarılı bir öğrenciydim yine. Derken köye geçtik. Köyde ikinci sınıfı okudum. Üçüncü sınıfı okudum. 4 için tekrar Sakarya'ya geldiğim sene, bu sene tekrar köy okulları da 5 seneye çıktı dediler. Arif Bey isminde, Arif Küçükmeriç isminde son derece değerli bir köy öğretmenimiz vardı. 4. sınıfı da, 5. sınıfı da onunla okudum. 5. sınıfı bitirmeme 3 ay kala asker aldılar adama, harp yılları o vakit. Biz de geldik Biga'ya, bu sefer Dumlupınar Okulu'nda sınavlara filan da girerek oradan mezun olduk. Gayet iyi hatırlarım sınavları filan. Hocalar bana da gayet garip sorular soruyorlardı böyle.
Örneğin?
Efendim?
Ne soruyorlardı örneğin?
Vallahi ne bileyim ben. Yani yemek tarifleri soruyorlardı bana. Çocuk ne bilecek yemek tarifini? Ben de atıyordum yani. İşte şöyle yapılıyor, annem şöyle yapıyor, böyle yapıyor filan diye yemek tarifi yapıyordum göğe. Tabii pek bir şeye benzemiyordu yaptığımız tarifler.
Okulda bir samere falan oluyor muydu? Onlara katılmış mıydınız?
Okulda oldu öyle bir şeyler ama biz işte son sınıfında ve son 3 aylığına katıldığımız için pek de o kadar aktif olarak öne geçmiş bir durumumuz yok. Ama ben girgin, böyle göze çarpan bir öğrenci olduğum için hocalar beni şey yapmışlardı, kavramışlardı yani. Biraz daha evvel gelseydik çok daha parlak bir yerimiz olurdu Biga'daki ilkokulda da. Ama yani son 3 ay bu kadarcık. Onu işte okuduğumuz yıllarda, ben orada okuduğumuz yıllarda ablam da evlenmişti. Ben onlarda kalıyordum. Biga'daki köy şeyde 3 ay, 4 ay onlarda kaldım. Onun için komşular beni iyi bilirler, o tarihteki komşularımız. Engin Hanım da anneniz, değil mi Engin Hanım? Engin Hanım o vakit genç bir hanım, daha evli değil. Annesiyle beraber gelir giderlerdi. Bizim eniştemin evinin karşısında dutluk bir evde oturuyorlardı onlar. Ben yani hatırlıyorum bak, çocukluk şeyim falan ama hatırlıyorum. Daha sonraki yıllarda tabii zaman geçti. Biz evlendik. Evlendikten sonra geldik.
Biga'ya ilk gelişimiz 1957'de, 59'da oluyor, evet. Biga'ya evli olarak gelişim. 59'da geldiğimiz vakit ablam da yine misafir oldu. Daha ziyade o tarihte ben tanıyorum Engin Hanım'ı. O tarihlerden biraz tanır gibiyim yani. Hanım hatırlattı bana da. Şöyledir böyledir filan diye hatırladım. Ondan sonra. Yani bu yıllar bu şekilde. Eniştem benim iyi bir öğrenci olduğumu aklı pek ermiyordu da biraz yaramaz bir çocuktum. Laf dinlemeyen bir çocuk. Sonra işte okulu bitirdik filan, yaz tatilinde ben köydeyim yaz tatilinde. Bizim köyde çalışıyorum. Babam kitaplar okuyorum, notlar alıyorum, uzun boylu yazıyorum, çiziyorum, uzun boylu yazıyorum. Eniştem o vakit fark etti benim başarılı bir öğrenci olduğumu Ali Güremen. Ve ondan sonra bana değer verdi hayat boyunca Ali Güremen. Ali Güremen enteresan bir adam. Belki siz hatırlayacaksınız. Yani Biga'nın gelmiş geçmiş en parlak iş adamlarından birisiydi Ali Güremen. Kardeşi de, işte çocukları da, hepsi de iş hayatında bir yerlere geldiler kuşkusuz. Babam daha sonra biz tekrar bir köye geri döndü babam. Ben şeydeyken, ortaokuldayken. Evet, ben ortaokula başladığımda babam tekrar köye geldi, tekrar dükkan açtı. Yeniden ev kurdular. Yeni inşaat yaptırdı, güzel bir ev kurdu falan. Onun için yaz tatillerinde köyde geçirmeye başladım. Onun için köyde çok anılarım var, çok hatıralarım var, çok tanıdığım köylü arkadaşlarım var. Yani benim hayatımda Danişment köyünün izleri hakikaten büyüktür. Kendim Danişment'te doğdum, orada büyüdüm. Bahsettiğim gibi iki büyüğüm, iki küçüğüm orada toprağa verildi.
Şimdi ben haşarı bir çocuktum dediniz. Biraz yaramazdım dediniz.
Evet.
Çocukluk çağlarınızda mesela Biga'daki okul döneminde Ali Güremen'in evinde kalırken sinemaya gider miydiniz?
Nereye?
Sinemaya.
Sinemaya Biga'da.
Sinema yoktu ki o vakit. Ne sineması?
Halk evleri?
Ha?
Halk evleri.
Halk evi de yoktu Biga'da. Ne sinema ne halk evi yoktu. Mahalle çocukları.
Nasıl oyunlar oynardınız?
Ah, her türlü oyun.
Mesela
Ne bileyim ben.
Çelik çomak,
Çelik çomak. Ha? <laughs> En önemli oyun o, çelik çomak.
kaydırak, kaydırak,
Ha? Ha, kaydırak, çelik çomak.
O kız oyunu.
beştaş,
Evet. Ha beş taş falan onlar oluyordu.
top.
Top da oluyor.
Nerede oynuyordunuz?
Vallahi mahallede oynuyorduk, okulun bahçesinde oynuyorduk.
Dumlupınar'ın bahçesinde.
Çok tabii okulların bahçesinde falan oynuyorduk top. Bazen öğretmenler kızıyorlar, çağırıyorlar, topu alıyorlardı elimizden. Biz yalvar yakar geri alıyorduk falan. Öyle. Haşarı çocuktum yani çok.
Futbol oynamanıza izin vermiyorlar.
El avuca sığmaz bir çocuktum efendim.
Futbol oynamanıza izin vermiyor muydu öğretmenler?
Okul?
Top oynamanıza izin vermiyor muydu öğretmenler?
Aa, yok, bahçede oynuyorduk.
Bahçede.
Okulun bahçesinde okuyorduk tabii. Fazla öğretmenler de göz yumuyorlardı. Yani bunlar hep çoluk çocuk. Nasıl vakit geçirecekler? Gelecekler de böyle ders mi dinleyecekler? <laughs> Yani mümkün mü o?
Okulda müsammere oluyor muydu temsil?
Okulda şeyde oluyordu. Biga Ortaokulu'nda oluyordu. Biga Ortaokulu'nda oluyordu müsamereler. Ben onlara da şöyle katılıyordum. Yani müsamerede oyuncu olarak değil de yönlendirici olarak katılıyordum. Yönlendirici olarak katılıyordum.
Nasıl?
Ne bileyim ben işte sen şu rol, sen şu rolü oyna, sen şu rolü oyna, sen filan. Yani rol taksi.
Yönetmen gibi miydi?
Bir nevi evet yönetmen gibi.
Hangi oyunlar hatırlıyor musunuz?
Vallahi şey o tarihte yani öyle fazla bilmiyorum, hatırlamıyorum ama çok azdı yani öyle bizim elimizde şey olarak yani öğretmenlerin verdiği, öğretmenler yönlendiriyordu daha doğrusu. Öğretmenlerin yönlendirdiği bir de oyun kültürü oluyordu o kadar. Derinlemesine böyle bir şey yoktu. Kaçlı yıllar bu anlattığımız yıllar? 30'lu yıllar, 35'li yıllar, 40'lı yıllar.
Evet.
Yani o yıllarda Türkiye'de ne var ki? Hiçbir şey yok. Bir de arkasında 2. Cihan Harbi patladı. Abim rahmetli askere alındı. İşte ablamı genç yaşta evlendirdik. Bir Ferru ablam vardı benden 3 yaş büyük. Bir de ben evde. Gelip fişek oraya buraya koşturan bir çocuk. O kadar.